Ben böyle tatlı bir hayvan ömrümde görmedim arkadaşlar. Bizim ispençler bayağı bir büyüdüler. Kocaman oldular. Bugün böyle dedim ki 2-3 dakikalık bir videoyla sizlerle olmaya çalışayım. Şu horozu görebiliyorum önümdeki. Çok tatlı ya. Hay maşallah sana, bir de ötüyor kerata. <laughs> Ötüşen kurban olayım ben senin. Şimdi burada siyah var şurada gördüğüm kadarıyla. Şurada bir tane ispenç var. Şurada bir tane ispenç var. Her yer ispenç dolu. Tabi sonradan part part böleceğim arkadaşlar. Anladığım kadarıyla 1, 2, 3 tane mi ne horozumuz var. Gerisi tavuk. Yani bu iyi bir şey herhalde, değil mi? İspenç bakmaya keşke daha önce başlasaymışım dedim yani kendi kendime. Çünkü şimdi çok mutluyum. Hele bunun tatlılığına bak, maşallah maşallah sana. Hele bunun güzelliğine bak, horozumun tatlılığına bak sen ya. Hele duruşuna kurban olduğum sana. Bak hele bak, artist artist dolanıyor. Dersin kuyruğu yamuktu, düzlenmiş arkadaşlar. O dikkatimi çekti. Kuyruğu yamuk duruyordu, düz duruyor şimdi. Demek ki toparlamış hayvan kendi kuyruğunu. Şurada siyah beyaz ispenç benim daha çok dikkatimi çekiyor. Çok güzel. Gagasında hafif bir sorun var ama iyi görünüyor. Kerata arkada var hemen bir tane damatçalı. Damatçalı ispenç. Ya derlerdi ki ispençler çok tatlı hayvanlar. Onlara doyum olmaz. Kümesine soktuğun zaman bağımlılık yapıyormuş insanda ispenç ırkı. İnanmazdım. Ama gerçekten yerli gururumuz olan bu ispençler demek ki gerçekten de bu denli tatlı oluyorlar. Hem küçükler yapıları gereğince hem de çok tatlılar arkadaşlar. Bence her kümeste olması gereken bir ispenç. İspenç ırkı her kümeste olmalı. Alın yumurtalarını bir yerlerden temin edin ve kümesinizde barındırın. Benden yumurta temin etmek isteyen arkadaşlara şunu söyleyeyim. Birkaç ay anca benim bunlar yumurtaya çıkar. İşte o zaman belki düşünürüm yumurta temin etmeyi ama şimdilik ne yazık ki üretim aşamasındayım. Sadece üreteceğim. Gelen yıl daha sağlam gireceğiz ama bu piyasaya hiç merak etmeyin. Allah'ın izniyle. Allah yar ve yardımcımız olsun hepimizin. Hele buranın renk cümbüşüne bakın. Hele bunların tatlılığına bakın. Hele bunları biraz daha büyüsünler. Erişkin olsunlar. Kendilerine gelsinler. Dışarı çıkartıp sizlerle sohbet muhabbet edeceğiz. Şu bahçenin önünde bunlar gezecek. Biz onları izleyeceğiz Allah'ın izniyle. Hep birlikte de göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. <laughs> Aynen. Canlarım benim. Bu arada videolarını çektiğim kamerayı soran arkadaşlar var. Şimdi aklıma geldi. Hemen dipnot geçeyim. Biliyorsunuz Harikalar Diyarı her zaman her videosunda bilgi vermeye çalışan bir kanaldır. Faydalı olmaya çalışan bir kanaldır. Canon 200D'yi kullanıyorum. Yalnız Canon 200D satın alırken de orada yetkililere sorun. Deyin ki bakın hareketli şeyler çekeceğim. Çünkü bunun 2-3 modeli var. Canon'un hareketli nesnelere daha etkili olan birkaç 100 lira falan farklı alabileceğiniz bir kamera benimkisi.
Tahmin edebilirsiniz, 2 yıldır bu makineyle çekim yapıyorum. Görüyorsunuz ne kadar net ve güzel gösteriyor zaten hayvanlarımı. Hele bunun duruşu. <laughs> Şu siyah bayağı hoşuma gitti. Paçalarında ve kafasındaki beyaz benler. Ben anlamadım ki Black Motlet değil bu herhalde. Yoksa Black Motlet mi? Herhalde öyle sanırsam. İle düşünürüm. Horozum bir tane de öt de gidin benimle. Bir tane de öt gideceğim. Hadi videoyu kapatacağım. Ötsene bir tane. Ötmez. Bu benim hiç sözümü dinlemiyor. Böyle olmaz. Bir tane öt. Bir tane ötersen ben gideceğim. Hadi bakalım. Bekliyorum. Bir tane ötmeni bekliyorum. <laughs> Yok, ötmeyecek kerata. Bir sefer öttün, içeri girdim, sonra ötmüyorsun ama böyle olmaz. Böyle olmaz kardeş. Ben böyle şeyler hiç sevmem ya. Şu çok güzel bir horozmuş şuradaki. Yalnız gagasında sıkıntı var arkadaşlar. Yamuk gaga, o yüzden o horozumuzu yani sürüden çıkartacağız biraz büyüdükten sonra. Çünkü o şekilde bu hayvanı sürüde damızlık olarak kullanamayız. Nasip kısmet artık, hayırlısı, bakalım neler olacak, nelerle karşılaşacağız. Zaten aşağıdan çok fazla ispenç geliyor biliyorsunuz. Her yerden ispenç yumurtası toplayıp civciv çıkarttım ben. Bir de şimdi büyük feriklerimizin yanına gideceğim ama onların yanına gitmeden yine birkaç şey konuşmak istiyorum. İspenç bakıcısı olup da bizleri izleyen şu an kardeşlerime birkaç şey anlatmak istiyorum. Var mı aranızda ispenç bakanlar? Bu hayvanlarımıza bura uygun herhalde. Öyle düşünüyorum ama eğer uygun değilse, bunları başka bir yere taşımam gerekiyorsa, taşımamı istiyorsanız yorum atın, mesaj atın ki ona göre hareket edelim. Bu güzellikleri daha güzel bakıp daha güzel üretebilmeyi ben çok isterim. O yüzden daha iyi bakıp daha iyi üretebilmek için bilgilerinize ihtiyacım var tabii ki. İşte bu bilgilerinizi de benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Hele hele kendi aralarında da aynı Brahmalar gibi konuşuyorlar, onu da fark ettim. Benim en sevdiğim şeydir zaten. Tavuklar konuşsun, ben dinleyeyim. Baba dinleyin biraz. Ay canım benim, öyle mutlu oluyorum ki onları böyle dinliyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle geri çekilelim. Allah nasip kısmet ederse şöyle de indirelim şurayı. Evet, bir daha kapattım yerlerini, onlar keyfinde dursunlar Allah'ın izniyle. Bu arada bu yıl Harikalar Diyarı'na her hafta yazın bayağı bir ziyaretçi gelecek. Şimdiden yer ayırttırıyorlar bana. Gelip ziyaret edeceğiz falan. Gelin arkadaşlar. Hepinize kapımız açık. Gelin gezin, dolaşın Harikalar Diyarı'nı böyle bir dolaşın. Bakın yemyeşil bir ortamda yaşıyorum zaten. Gelen kardeşlerimizi de her zaman en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Hiç kafanızı yormayın. Eğer gönlünüzden kopuyorsa gelin kardeş. Gelin bizim Harikalar Diyarı'nı siz de gezin. İçeriği görün, kaliteyi görün. Beni tanıyın bir kere. En önemlisi o benim için. Gelip hep birlikte böyle haşır neşir olun benden. Bir sohbet muhabbet edelim. Zaten beni tanıyanlar çok iyi tanır. Tanımayanlara da tanıtırız kardeş. Sıkıntı yok. Arkadaşlar buradaki feriklerimi de göstereyim ve videomuzu yavaştan bitirelim. Buradaki feriklerimizin durumu da idare eder. Bir sıkıntımız var. Bir kardeşimiz demiş ki abi bunu yerden kaldır yoksa nem olur, işte ıslaklık olur. Çok haklı konuşmuş. Buradan hak veriyorum. Bu ara yağmur yağdı. Biraz ortam kurusun. Şimdi çamur çamur uğraşamayacağız. Kuruduktan sonra bu kafesi kaldıracağım yukarıya doğru. Altı torya zaten. Hem dışkıları yere düşer hem de ortamı kurutmuş oluruz Allah'ın izniyle. Bu kafesi bayağı bir güzel yaptık çünkü.
İyi kullanmak istiyorum. İçeride Wyandott'lar var. Bizim Trump'ın oğulları. Claim Neighbor'lar var. Güzel güzel tavuklarımız, horozlarımız. Fiziko var bir tane beyaz arkada, tam net göremiyoruz ama öyle. Şimdi kafesi açıp rahatsız etmek istemiyorum. Dışarıdan şöyle bir gösterebilir miyim bilmiyorum ama gösteremiyorum ki ya. Neyse böyle işte ya. Zaten göstermiştim bunları ben size. Sürüye dağıttığım zaman daha da çok göreceksiniz. Tabi bu kafesten bizim sürüye birkaç tane de ayırdık. Bakın orada kafesin torlağın altında duruyorlar. Yani içerideler arkadaşlar bunlar da. Bunları sürüye karıştırdık. Hafiften hafiften karıştırıyoruz. Fazlalık horozları falan hep attık ki sürüde büyüyüp biraz bağışıklık sahibi olsunlar. Ve işe de yarıyor bence. Neyse arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Diğer güzel videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İspençler hakkında yorumlarınızı beklerim. Hoşça kalın. Bay bay.